Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım inşallah. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ayrıca zil sesini, bildirim seslerini de açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Evet sevgili örgü severler, bildik, tanıdık ama çok beğenilen modellerden bir tanesi. Ters kalpler örgü modeli. Evet, çok anlatan arkadaşlar da olmuş bu modeli. Hepsi de birbirinden güzel, farklı şekillerde anlatmışlar ama her neyse bu model benim en az ayda bir kere karşıma çıkar ve e, takipçilerim, Instagram'dan olan takipçilerim bunun yapılışını benden isterler. E, ve ben de çok geç kaldım. İnşallah şimdi bu modelin anlatımını sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir model diyoruz. Kalın ipe, ince ipe, bebek örgülerine. Ee, şöyle düşününce çok güzel battaniye de olur diye düşünüyorum. Yani her türlü örgüde, her türlü, yani o tamamen size kalmış bir şey. Ee, bebek, büyük, küçük hepsinde kullanabileceğiniz harika bir model. Çok da basit, çok da keyifli. Hemen hemen örgüyü yeni öğrenen arkadaşlar için de tavsiye edebileceğim bir model, örebilirsiniz kolaylıkla. Ben bunun altına yıldızlı haraşolar lastik modelini uyguladım. Şöyle belli olsun diye yine bunun anlatımı da kanalımda var. O da çok güzel bir lastik modeli. Şimdi ben sizlere bu modeli anlatacağım. Modelimiz on iki ilmekten meydana geliyor. Yani şu kısımdan başlayıp diğer kısma kadar on iki ilmekten meydana geliyor. Yanlara yarımşar uyguluyoruz zaten. Ee, dediğim gibi on iki ve on ikinin katları şeklinde yapacağız. Şimdi bir tane kenar ilmeğimizle başlıyorum. Bir kenar ilmeğimden sonra üç tane ters hocam. Bu benim yarım şu kısmımı tamamlayacak. Şu aradaki boşluğun yarısını. üç tane ters öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz öreceğim. Bir kenar ilmeğim. Bu zaten kenar ilmeği. Modelim üç ters beş düz olarak başlanıyor. Daha sonra beş tane ters yapacağım. iki, üç, dört, beş. Tekrardan ikinci modele geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz.
Modele devam ederken beş ters yedi düz, beş ters yedi düz olarak kuruyoruz. Yana geldik yine mesela üç tane tersle bitiriyoruz. üç ters, bir de kenar ilmeğim. Şimdi ben iki model üzerinden anlatıyorum size. Şurada üç tane ters uyguladım, beş düz, yedi düz, beş tane ters uyguladım, yedi düz, üç tane ters uyguladım ve bitirdim. Arka sıraya gelince bu modelimizin arka sırasında sevgili örgü severler düzüm düz, tersim ters, şu anda bir işlem yapmayacağım. Gördüğünüz gibi düzüm düz yedi tane tersim var arkada. Önde yedi tane düz olan arkaya yedi tane ters olarak geldi. Önde de beş tane tersim, arkada beş düz olarak geldi. Evet, farklı farklı arkadaşlar anlatıyoruz ama herkesin örgü şekli de birbirinden farklı. Kim hangisinden anlamak istiyorsa, anlıyorsa ondan bakıp faydalanabiliyor. Geldim ikinci ön sıraya. Bir kenar ilmeğimi örüyorum. Yine bu sıra hiçbir işlem yapmıyorum. Aynı şekilde üç ters, beş düz, yedi düzden başlıyorum. Bu sıra ilk sıranın tekrarı. Yani iki sıra üst üste aynı şeyi yapacağız. Şöyle göstereyim. üç ters, yedi düz, beş ters, yedi düz, bir, iki, üç ters yapıp kenar ilmeğimi alıyorum. Arka sırada yine öyle düzüm düz, tersim ters. Geldim üçüncü ön sıraya. Şimdi artık burada farklı bir işlem yapmaya başlayacağım. Bakın bir kenar ilmeğimi ördüm. Bir kenar ilmeğimden sonraki gelen ilk ters ilmeğimi düz olarak öreceğim. Başına dolayacağım. Bir, iki tersimi yapacağım. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane tersimi, üç tane tersim var diye ilk tersimi düze çevirdim. Başına doladım. İki ilmeği ters ördüm. Buradaki düzlerden de ilk baştaki iki ilmeği birlikte keseceğim. Yani burada artırdığımızı düzlerden kestik. bir, iki, üç düz ördükten sonra şu iki ilmeği de yine yön değiştirip yandan girerek keseceğim. Düz düşsün diye. Yani düzlerimizin iki başında gördüğünüz gibi birer ilmek kestim. İki tane tersimi yapacağım. Başına dolayacağım. Bir tane düz yapacağım. Başına dolayacağım. Bir, iki ters. Şimdi buraya yarım olduğu için Bir düz yaptım, başına doladım, iki ters yaptım. İki ilmeği birlikte kestim düzlerden, üç tane düz ördüm, yine iki ilmeği birlikte kestim. Orta terslere geldiğinde bakın, iki tane ters yaptım, başına doladım, bir ilmeği düz yaptım, yine başına doladım, iki ilmeği ters yaptım. Yine geldim düz kısma, ikisini birlikte kesiyorum. Bir, iki, üç düz örüyorum. Yine şu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir, iki tersimi yapıyorum, başına doluyorum. Bir düzümü yapıp kenar ilmeğini takıyorum. Yani şu artırdıklarımızı düzlerden kestik. Sevgili örgü severler, arka sırada düzüm düz, tersim ters. Buna da şöyle dikkat edeceksiniz. Hani o tersleri düze çevirdim ya, onları da arkada ters yapacaksınız. Arttırdığımızı da ters yapacaksınız. Diğerleri yine iki e, tersim ters, düzüm düz. Yani düze çevirdiğimiz o tek ilmeği arkada artık ters olacak. Artırdıklarımızda bakın şimdi üç tane ortada olan var ya, bakın ters, ters, ters. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki, ters, ters ve kenar ilmeği. Geldim dördüncü ön sıraya. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir düz ilmeğimi ördüm. Artık o düz ördü. Bakın artırıp da arkada ters yaptığımız ilmeğimiz de düz. Yani kenar ilmeğimden hariç iki tane düz yaptım. Başına doladım. Bir, iki ters. Kenar ilmeğim iki düz, başına doladım, iki ters. Bu iki ilmeği yine kesiyoruz. Bir tane düz, yine bu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Gördünüz mü? yedi ilmeğim üç ilmeğe düştü. bir, iki ters, başına dola, bir, iki, üç düz. Başına dola, bir, iki ters. Geldim yine düz kısma. Baştaki iki ilmeği birlikte keseceğim. Bir düz, yine diğer baştaki iki ilmeği birlikte keseceğim. Bir, iki ters, başına doluyorum. Bir, iki düz ve kenar ilmeğim. Arkada düzüm düz, tersim ters. Yine bakın buralar terse dönüştü ve artırmalarında yine ters olacak. Geldim beşinci ve son sırama. Kenar ilmeğimi örüyorum. Düz oldu artık bakın. bir, iki, üç düz ördüm. Başına doladım. bir, iki ters. Artık e, üç ilmeğim kaldı. Üçünü birlikte kesiyorum.
bir, <clears throat> iki ters, başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz, başına doluyorum. bir, iki ters ve üç ilmeğimi yine birlikte kesiyorum. O yedi tane düzümü bu sıra bir tane düze düşürdüm ama ortadan gördüğünüz gibi ilmeklerim tekrardan arttı. İki tersten sonra başına doluyorum. bir, iki, üç düz ve kenar ilmeğim. Arka sırada düzüm düz, tersim ters. Yine artırma yaptıklarım ters olacak. Evet sevgili örgü severler, modelimizin özü bu aslında. beş sırada da tamamlanıyor. Ben şimdi ikinci modelde uygulayacağım. Üst üste geldiği zaman zaten e, şeklini alacak. Bir tane düz ördükten sonra aynı ilk baştaki yaptığım gibi bir, iki, üç ters. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters. İlk sıradaki kurduğum gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz, beş, üç tane de ters yapacağım. İlk sıram tamam. Aynı başlangıçta yaptığım gibi. Şimdi sevgili örgü severler, bu modelde şuna dikkat edeceksiniz. Alt sırada nerede kurmaya başladıysanız modeli orada kuracaksınız. Çünkü hepsi sayı olarak gidiyor. Yani bazen düzün üstüne ters geliyor, tersin üstüne düz geliyor. Bunu, bu sizi şaşırtmasın. Yani aynı ilk sırada yaptığım gibi bakın üç ters olarak kurdum. Yan kenarından sonra beş, yedi tane düzüm ördüm, beş tane tersim, yedi düz beş ters. Arkada düzüm düz, tersim ters. Geldim ikinci ön sıraya. Aynı ilk baştaki yaptığım gibi ne yapmıştım? Yine aynı şekilde ilk kurduğum sırayı bir kez daha tekrarlamıştım. Başta üç tersim vardı, yedi düzüm. İki sırayı tekrar ediyoruz. İlk iki sırayı. beş tane tersim, yedi düzüm. Arka sırasında da yine düzüm düz, tersim ters olacak. Şu şekilde göstereyim. Bakın aynı ilk sırada, ilk sıranın ilk sırayı nasıl yaptıysam ikinci sırada yaptığımı yine aynı şekilde yapıyorum. Geldim ikinci modelimin üçüncü ön sırasına. Kenar ilmeği yaptıktan sonra ne yapmıştım üçüncü sırada? Baştaki tek tersi düze çevirdim. Başına doladım, iki ters.
Daha sonra iki ilmeği birlikte kesiyorum. Baştaki bir, iki, üç düz, yine iki ilmeği baştaki bu tarafı yön değiştirip kesiyorum. bir, iki ters, başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. bir, iki ters. Aynı ilk modelde yaptığımız gibi. Yine iki baştaki ilmeği düz olanları birlikte alıyorum. bir, iki, üç, yine iki baştakileri birlikte alıyorum. bir, iki ters, başına doluyorum. Düze çeviriyorum, kenar ilmeğim. Arkada düzüm düz, tersim ters, artırma yaptıklarımda ters olacak. İkinci modelin dördüncü ön sırasına geldim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bakın bir, iki düzüm ördüm. Başına doladım. iki tersim. Yine iki baştaki ilmekleri birlikte keseceğim. Bir düz, iki başa geldim. Diğer baştaki iki ilmeğe geldim. Yine ikisini birlikte aldım. bir, iki ters, başına dola, bir, iki, üç düz, başına dola, bir, iki ters. Bakın şekilde açığa çıkmaya başladı. Yine baştaki iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz. Diğer baştaki iki ilmeği de yön değiştirip kesiyorum. bir, iki ters, başına dola, bir, iki düz, kenar ilmeği. Arkada düzüm düz, tersim ters. Geldim ikinci modelimin beşinci ve son sırasına. Kenar ilmeğimi yine ördüm. bir, iki, üç düz, başına doluyorum. bir, iki ters ve bu sefer ne yapıyorduk? üç ilmeği birlikte kesiyorduk. bir, iki ters, başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş düz, başına doluyorum. bir, iki tersim ve bakın üç ilmeğimi yine birlikte kesiyorum. bir, iki ters, başına doluyorum. bir, iki, üç düz ve kenar ilmeğim. Evet sevgili örgü severler, modelimiz tamamlandı. Zaten dedim ya, ilk beş sıranın tekrarı bundan sonra yapacağınız işlem, ama ben yine ikinci modeli de anlattım sizlere. Ne yapacağım? Tekrar başa geleceğim. Ne yapmıştım? İlk kenar ilmeğimi ördükten sonra üç ters yedi düz, beş ters yedi düz ve kenara yine üç ters gelecek. Bu şekilde devam edip gideceksiniz. Ee, gördüğünüz gibi ters kalpler örgü yelek modelinde sizlerle paylaşmış olduk. Umarım anlatabilmişimdir, siz de anlamışsınızdır. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce hoşça kalın.